Bugün muson ikliminden Hint ve Japon öğrencilerimiz size muson ikliminin özelliklerini anlatacaklar.
Muson iklimi yazları yağışlı, kışları kuraktır. Bitki örtüsü muson ormanlarıdır.
Muson ikliminde çok fazla yağış olduğu için pirinç ürünleri daha çok yetişir.
Japonya'ya selamlar.
Selam Japon.
Kutup ikliminden bir Eskimo sınıfımızda.
Ben kutup ikliminde yaşarım. Ee, sıcaklık ortalama eksi otuz ila otuz beş derece. Ee, bitki örtüsü yoktur. Ee, ulaşım e, zordur. Bu yüzden köpeklerin çektiği kızakları kullanırız.
Bugün Akdeniz ikliminde İzmir'deyiz.
A B D, Şili, Avustralya, Güney Afrika Cumhuriyetlerinde görülür. Yazları sıcak ve kuraktır, kışları ılık ve yağışlı. Bitki örtüsü makidir. Turunçgiller, zeytin, yer fıstığı, pamuk gibi önemli tarım ürünleri yetişir. Bay bay.
Merhaba, ben muson ikliminde yaşıyorum. İnsanlar kıyafet seçimlerinde su geçirmeyen kıyafetler kullanır. Bitki örtüsü muson ormanlarıdır.
Bugün dünya iklimlerinden kutup iklimi için Antarktika'dayız.
Avcılık ve balıkçılık en önemli geçim kaynağıdır.
Ulaşım için köpeklerin çektiği kızaklar ürünür.
Yıllık ortalama sıcaklık eksi otuz derece ile otuz beş arasındadır.
Toprak devamlı donduğu için bitki örtüsü yoktur.
Kutuptan selamlar.
Kutuptan selamlar.
Bugün dünya iklimlerinin görüldüğü İzmir şehrindeyiz. Akdeniz iklimini öğrencilerimiz anlatacak.
Doğal bitki örtüsü makidir. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçer. Kışın sıcaklık sıfır derecenin altına düşer.
Akdeniz ikliminde genellikle seracılık yapılır.
Önemli tarım ürünleri yetiştirilir. Turunçgiller, zeytin, pamuk, yer fıstığı.
İzmir'den selamlar.
İzmir'den selamlar.